Diyorum ya.
Evet.
Açtın mı?
Hı hı.
Merhaba, hayırlı günler canlar. Valla pazarı gördüm. Ama inşallah dışarılarda değilsinizdir. Çok çok berbat hava. Ne yaptım? Patlıcan doğradım. Patlıcan kızartıyorum. Ama en kolay yemek, en hafif yemek. Kızartma diyeceksiniz ama domatesle sos yapayım sarımsaklı. Aslında yoğurtlu da sarımsaklı yapabilirdim. Hafif şeyler istiyor canım. Ee, şunun üstüne biraz daha. Çünkü bunları tuzlu suda yıkadım. Şöyle ince ince doğruyorum. Çabuk oluyor. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir cümleden. Beni sorarsanız iki gündür Fatoş'taydım. Canlıda zaten ters ters çekerek unutmuşum ya. İnsan yapmaya yapmaya da unutuyor. Gençler gibi olmuyoruz. Gerçi, gerçi kafayı da yormuyorum açıkçası. Kafayı yorsam nasıl olsa diyorum Esra var yapıyor. Ne balkonda oturulacak durum var. Çok hava. Bu akşam yemek memek istemiyorum. Kızartma yeter. Biber, domates, şey, patlıcan. Esra yapmış zaten. Yayla çorbası yapmış çocuklara. Çorba yemek yemek isteyen. Şunu eksilttikçe doğruyorum ben. Şuraya koyayım şunu da. Domatesimi doğrayayım başka bir tavada. Ay, iki tane domates koysam yeter. Bilmiyorum, domates hafta ortası falan geçerse kapıdan. Bazen kamyon geçiyor. Üst kattaki e, gelin almış. Bayağı bir uyguna. Uyguna derken yine on üç falan. on iki on üç. Hiç değilse taşımaya para vermeyiz. Taksi tutmaya kapıdan duyarsam sesini fırlayacağım. Şöyle bir yirmi yirmi beş kilo şart kavanozlara. Kışın mahvoluruz. İnsan istiyor domates çorbası mesela. Domates olmadı mı olmuyor. Bazen ben şey yapardım, salçadan da yapıyordum ama o blenderdan geçirdiğim domatesin tadı oluyor mu? Olmuyor. Yani bu sene domatesi on beşten yapabiliriz konservesini gibi geliyor bana. Çoğalabilir, azalmaz. Çünkü pazara baktım bugün de. Yok. Hiçbir damlacık gram indirim yok.
Sebzeler aynı yerinde sayıyor. on beş domates, yirmi patlıcan, yirmi beş dolmalık biber, Ba- barbunya, yani sevdiğimiz barbunya ya, bayılırım ben barbunyaya. altmış yetmiş. altmış yetmiş. Fasulye aynı. Ayşe kadın elli. Öbürü altmış. Bir tencereye bilmiyorum ne koyacağız, ne koyacağız. Çok zor, vallahi çok zor. Allah'ım yardımcımız olsun. Şöyle ayrı bir tavada ben bunu öldüreceğim. Çünkü başka bir tavada kızartıyorum biberini. Üstüne de doğrarım bu sarımsakları üç dört tane. Lezzet veriyor sarımsak. Vallahi acıkmasam da girmeyecektim mutfağa.
Fatoş abla canlı yayındaki konuşması aklıma geldi de.
Ne konuşuyor?
Dobra dobra konuşuyor diye.
Ha konuşur o, öyle konuşur. O hiç şey yapmaz.
Çok hoşuma gidiyor.
Ha. Fatoş'u diyor çok güldüm diyor da. Fatoş ablası öyle. Kimseyi değiştiremeyiz. Herkes olduğu gibi. Hiç yanlışım varsa da böyle yapar. Böyle böyle yapmayacaksın Sevim. Yapmasaydın. Olmasaydı. Hani söyler hiç e, şey yapmaz. Kırıldın mı, ettin mi? Güzel bir şey, o da güzel bir şey. En azından e, hiç birbirimizin hakkında bak konuşturmaz çünkü kimseyi de. Ben de ona e, onun arkadaşları vardır. Eleştiri yapamam. Çünkü olmayan bir arkadaşın yanında eleştiri olmaz der. Ne bileyim ben. Hiç gereksiz gereksiz işte konuşmalar oluyor bazen de insan e, üzülüyor sonra geçiyor ya. Hani derler ya yoruldum ama yatınca geçer. Öyle. Takmamakta fayda var bazı şeyleri. Yani insanların sevinciyle e, şeyi çok çabuk yer değiştirirmiş pişmanlığı. O da insanoğluna özgü olan bir şeydir. Gayet de normal. Ben bayağı bir sarımsak istemiş canım. beş altı diş doğradım. Ay. Şöyle bir bakayım patlıcanıma. Gerçi yaygan bir kap almam lazım. Şunu almışım ama hadi bakalım şimdilik buna koyayım da en son ona deviririm.
Valla bayağı neşeli geçti iki günüm, iki günüm. Cumartesi pazarım. Zaten biliyorsunuz benim neşe zevk aldığımı da güldürür beni çok. Hatta şey dedik ya, akşam biz yemek yiyorduk. Mutfakta, mutfağın da lambası e, bozulmuş büyüden de. İnşallah bir tamirci gelirse yapacak Allah'ın izniyle. Karanlık şimdi e, şeyi taktık. Ortanın ışığını açtık ama iki tane but şöyle ez, ezdi, onları açtı, o şekil kızarttı. Ben onlara hiç çatal kullanmıyorum. Pul biberi bolca attım, böyle batırıyorum pul biberi. Ay Sevim diyor, bu anımızı diyor çekmeleri lazımdı diyor. En doğal halimiz diyor. Vallahi dedim haklısın. Esra olsa hiç çekinmem ki çek derim. Mutfak karanlıktı işte. Diyecektim neredeyse kız çek halimizi görsünler yemek yerken. Kendimize komik geldi, siz de biraz bize gülün diye. Ya gülmek de güzel bir şey ya. İnsan sevdiği insana da güler. Evet patlıcanım tamamdır. Şuradan da hiç bunu bulaştırmayayım. Ben tava alayım. Biraz sıvı yağ koyayım dibine. Bir kendi iki tane ekmek aldım yani. Dedim sıcakta pek yenmez. Eğildim. Başka türlü alamıyorum. Tripod sıkışmış. Yağ yerine dökülmesi lazım vardır. Burada büyük ihtimalle var. Bu işleri genelde ben yapıyorum, mutfak işlerini. Az bir şey koyayım. Yazın çünkü zeytin e, sıvı yağ gidiyor, kullanıyoruz ister istemez. Güzel de oluyor kızartmalarda. Yani patates kızartırım kahvaltıda. Yenmiyor yani zeytin peynirmiş. Eh, gitmiyor hiçbiri. Hiçbiri gitmiyor. Ben şunu da kısık bir ateşe koyayım. Şurada hallolsun. Balkonda yenmez büyük ihtimalle. Doldurayım da boyuna boyuna aşağıdan.
Tamam. Ay, terledim terledim. Hemen makinenin içine at gitsin işte. Yeter herhalde o ya. Şunları yerine koyarım, yıkadım ama çok da abartmayacağım. Ay. Ne yapayım, gördüğünüz gibi mutfağa girdim. Ay masayı aşağıdan üşendim getirmeye. Esra ben getireyim dedi. Aman dedim, sıcak değil mi şimdi aşağıya. Açılan kapanan masamız var ya. Dedim sehpa işte böyle güzel bir masa yaptım ben. Balkonda oturulacak gibi değil, burada atıştırırız. Gel saçını şöyle kulağın arkasına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Gece çok çok
Tamam, köpüşler çok havlıyor. Gideceğiz beş Ağustos bak.
Demeye başladı.
Ne biçim. Aşağıda sonra sonra bulacağım bahçeli bir evmiş. Geceden beri bu köpek niye bağırıyor?
Babaanne ben gece bir saat uyuyamadım.
İşte biz takılı kaldık orada.
Ya kimse mi rahatsız olmuyor acaba?
Yani hani kim rahatsız olmaktan rahatsız olmaktan değil.
Ya bu köpeğin bir derdi var.
Hayvan sonuçta sıcakta, Allah korusun yani.
Acaba sıcağın ortasında mı?
Nerede bilmiyorum ki işte, bakmak lazım.
Bahçede. Ben bakacağım da biraz dedim şey olsun.
Babaanne. Biz şuradan merdivenden çıkıyoruz ya seninle.
Ne? O merdivenden inerken zaten üçüncü mü dördüncü mü ne evmiş sordum da.
Babaanne o yukarıda bir tane köpek vardı ya.
Hı hı.
O bizi hep havlıyordu.
O seni çok seviyordu patileriyle.
Evet.
Sen de korkuyordun.
Evet.
Ama köpeklere zarar verilmeyeceğini biliyorsun. Ne kadar masumlar değil mi? Tek başlarına.
Evet.
Konuşamıyorlar, yemek isteyemiyorlar.
Sara evde dokun.
Bak annen nasıl üzülmüş akşamdan beri. O niye oradan bağırıyor diye. Var bir derdi var.
Babaanne benim özlem suratım var.
Sen de mi üzüldün? Oğlum sakın üzülme annem. Şimdi ben gideceğim. Bakacağım. Şöyle bir kızartma. Patates. Ay patates diyecektim, uyduracaktım. Patlıcanla biber. Bir de kavun.
Kolum.
Şöyle bir atıştırayım. Biraz uzanacağım. Çok sıcak.
Babaanne.
Ne balkona çıkılıyor ne çay içiliyor.
Babaanne sana bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin anne.
Ben gece hiç uyuyamadım biliyor musun?
Neden uyuyamadın gece?
Çünkü
Ha, söyle ama yüksek sesle.
Köpek şeyi.
Köpüşün bağırmasına mı?
Evet.
Ne düşündün?
Birazcık uyuyayım dedim.
Sare oraya takılı kaldı ya şimdi.
Ya birazcık uyuyayım dedim. Üzülüyor, o da üzülüyor. Çok duygusal Sare, bakma.
Evet. Aynen.
Hayatta ne kediye elleyebilir. Uzaktan atar böyle bir şey atacaksa kedileri de buradan. Alıştırmaya çalışıyor sevmesini. Tabii ki yaşı erken olduğu için belki bazı biri benim biri annenin.
Tabak. Bu kimin tabağı? Bu annemin.
Evet annenin.
Bu da annemin tabağı.
Şu kulağın arkasına koyabilir misin saçlarını?
Koyamam.
Hava atıyor saçlarıyla bana. Ben de kestireceğim. Öyle mi dersin şimdi? Sare benim konuşmalarımı çok kapmış. Ben diyormuşum öyle mi? <laughs> Falan diye sorguluyormuşum bazen. Yunus der onu da bana. Anne diyor aynı senin gibi konuşuyor Sare diyor.
Babaanne.
Efendim aşkım.
Mesela ben bir tane siyah beyaz kedi var ya.
Evet siyah beyaz kedi. Evet.
O miyavlıyor.
Değil mi?
Evet.
Ama niye miyavlar kedi? Karnı acıktığı için miyavlar.
Evet.
Ekmek verdiği zaman ne yapıyor? Yiyor. Kenara çekiliyor değil mi?
Evet.
Biz bunları biliyoruz.
Evet. Ben mesela kediye patates veriyorum, yiyor.
Aa buradan Sinem ablana öpücük gönder. Onun çok güzel bir köpüşü var evde. Biliyor musun?
Hayır.
Ben sana söylemiştim. Hani sana şampuan göndermişti Sinem ablam.
Saç spreyi.
Öpücük ver, el salla. Annesi var Kadriye Hanım. Öpücük gönder. Sinem ablam sana gelsin de. Hadi tatildeler mi, geldiler mi tam bilmiyorum.
Babaanne. Bir şey diyebilir miyim?
Şöyle acı biber alayım. Efendim, kavun yer misin? Sana tabağa koysun mu anne? Sen yemeğini yedin biliyorum.
Hayır. Yemedim.
Hı?
Yemeyeceğim ben kavun.
Kavun yemek ister misin?
Aa.
Hayır.
Kek yiyebilirsin. Dolapta var gördüm.
Dışarıda bak, balkonda.
Kapakta. Ne?
Evin içinde yiyemez. Yok onu.
Ha, keki mi?
Evet.
Hmm.
Anne bak.
Dökülüyor değil mi?
Şimdi ben bu.
Bugün yeni temizlik yaptık.
Anne.
Ayıptı.
Esra ben geldim şeyleri, kilimleri falan atmış dışarıya.
Sıcakta var ya, beynimiz döndü.
Anne. Babaanne. Bak.
Ne o? E, parmağın yatıyor. Evet güzel yatıyor. Benimki de yatıyor, uyuyor. Ben biraz
Biraz da
Böyle.
atıştırayım.
sana biraz da üzüm vereceğim.
Böyle. Ne?
Üzüm ister misin?
Üzüm yiyecek mi?
Muhtemelen şeyde yiyecek ya.
He, Yusuf Ali'ye yedireceksin.
Evet, akşamüstü gene yoğurt çorbasıyla.
Hadi bismillah.
Ben de.
Evet, sen de yiyebilirsin.
Birlikte yiyin.
Hı hı hı.
Ne? Ne?
Annem ne yapıyorsun?
Kabul ne? Çatal getir kendine.
Çok mu sıcak hava? O tişörtü giydirmeseydin hiç.
İnce bu.
Ne bileyim ben, ben yanıyorum ya. Çocuğu hep soymak istiyorum.
Ama terini de çeksin. Soymayla da olursa terini nasıl çekecek? Üstünde bir şey olması lazım.
Hmm.
Bu çok kalın değil, ince şey. İnce tulum.
Acı biber çok zehir değil.
Hmm.
Onu söyleyeyim. Senin yiyebileceğin. Kokmadı zaten, farkında mısın?
Yok, yoksa öksürürdük. Hem sıcak hem
Hmm. Acıyı kırka indirmişler.
altmıştı, değil mi?
Ha, yirmi lira. Bir acı inmiş. <laughs>
Aslında önemli olan şeyler bizde ya. Yani önemli gıdalar.
Vallahi bir kişiyle iki kişiyle olmuyor bu iş.
Türk durumu.
Bir kavun yer misin?
Konuştuğumuzla kalıyoruz.
Yani biz konuşuyoruz. Biz konuşuyoruz.
Kavun yer misin?
Orada takılı kalıyoruz.
Kavun yer misin?
Hı hı.
Elimizden bir şey gelmiyor.
Kavun yer misin?
Onun sonuçlarına gidiyor.
Kavun ona şey yapar, bağırsaklarını çalıştırır. Kavun için çok erken.
Yusuf Ere kavun sekiz ay dokuz aylıktan itibaren başlıyor.
Değil mi?
Hı hı.
Çünkü ona bir damlası bile zarar eder.
Yok, zarar değil. Zarar yapmıyor.
Bağırsak çalıştırır. Gaz yapar.
Yusuf Eren'in Allah'tan gaz sorunu yok.
Yok da sonra biz gaz sorunu çıkarırız ortaya, yedirdik gitme.
Yok yok, bir şey olmadı Allah'ın.
Elif niye gitmiş Kadıköy'e?
Bilmiyorum ki, sormadım.
Ben bir şey bakayım.
Üzüldün mü?
Evet.
Niye?
Bilmem.
Sen de mi gitmek isterdin?
Gel sohbet edelim. Gideceğiz, buluşacağız ya.
Buluşacaksın.
Kiminle?
Aytu da şimdi dükkana gitmiş. Sare'nin babasının yanına, Nunus'un yanına. Sare de hemen üzülüyor. Aytu'yla o da gitmek istiyor ama onların kesin bir işi vardır. Sıcakta onlar çıkmaz. Ya doktor işleri vardır orada.
Hı.
Araştırmaya gidiyorlar onlar genelde.
Bir de şey, Bertu tel mi taktıracaktı? Onunla ilgili bir araştırmaya girmiş değil ama pahalı yeterler.
Ne?
Dişlerine tel takılması gerekiyor.
Elif'e.
Anne.
Elif'in değil, Bertu'nun.
Aa, onun için gitmiştir o bence de. Yoksa kız niye çıksın sıcak havadaki çocukla?
Yok vallahi.
Anne, anne, anne. Benimle konuşacağım.
Sıcak hava otuz derece gösteriyor ama nem yüzde seksen.
Nem zaten bizi mahvediyor.
Ya anne, anne benimle bir şey konuşacağım.
Ne konuşalım seninle?
Anlat bakalım, sen anlat.
Ne yapıyorsun?
Peki.
Aşısı tutmuş. Ona mı bakıyorsun? Verem aşısı tuttu onu.
Sare. Sare bizle geliyor ya hep aşı yapabiliyor zaten.
He, tutması çok güzel bir şey. Sare'nin de tuttu çünkü. Kolunda yıldız gibi.
Yiyeceksin ekmek al. Al. Çok güzelmiş pufuduk.
Sade.
Hmm, senin sevdiğin fırın.
Al.
Hava sıcak olmasaydı aşağı inin diyecektim ama hava sıcak.
Ay yok, bu havada hayatta inmeyiz vallahi.
Hani bahar olsa inersin güzel güzel otururuz deniz kıyısında.
Aynen. Sen, sen şu tarafa otur, İsmail ekmeği almaya çalışıyor.
Ne?
<laughs>
Ne?
Gel benim tarafa.
Kardeşin şöyle yatıyor.
Yok. Baba, Yusuf az kalsın elimden ekmeği alıyordu.
Yusuf kucağa mı alıştı yavaş yavaş, ne oldu?
Yok. Ben öyle kucağa çok almıyorum ki. Şimdi uyandı ya, o yüzden şey yapıyorum.
Ee, ay yeter bana akşam yemeği bu. Çok acıkırsam da yoğurdum var. Azıcık sulandırıyorum. Ekmek koyuyorum içine. O da hoşuma gidiyor.
Doğru.
O da babaannemden hatıra. Hep babaannem öyle geldi.
Ne? Efendim? Alacağım dur.
He oğlum, kuru fasulye mi istiyorsun? Ha bebeğim, Kemal Sunal'ın dediği gibi.
Oo.
Buna diyor şimdi diyor bir kuru fasulye bir de pilav yapmak lazım diyor.
Sana yapalım mı?
<laughs> Yapalım mı sana öyle? Allah bugün e, hiçbir şeye yiyemem. Kendimi iyi hissetmiyorum. Eve gelince biraz iyi hisseder gibi oldum ama aa, balkondan bile vazgeçtim.
Ben bak. Ben balkonu suladım, sen merak etme. Yıkadım ben balkonu, su döktüm.
Şimdi mi?
Ee, az önce. Sen yap, şey kızartma yaparken.
Ha?
Ha, kızartma yaparken demiştim.
Aha.
Hayır kızım.
Onu birazcık
İyi de yapmışsın.
Hayır bunu yiyemezsen.
şaka yapıyorum.
Akşama da çiçekleri sularsın. Ben biraz uzanırım.
Uz uzak yapıyorum birazcık uzak.
Çiçek en son.
Babaanne ben karşıma şaka yapıyor biliyor musun?
sekizde dokuzda.
Hmm.
Böyle uzatıyor, almaya çalışıyor, geri yiyor.
Hı. Hmm. Anladım.
Oo.
Olsun. Üfle ye.
Üfleyin.
Domatesin ne kadar güzel lezzeti var.
Herhalde. O domatesler ezik de.
Hmm. Ya şeye koyuyorlar, kesik altına koyuyorlar ya, seçtirmiyorlar kızım.
Ama o sana verdiği çok ezikti. Ben de sabah hemen şey yaptım.
İyi yaptın, sos yap. Değerlendir.
Kahvaltıda tek başına hiçbir şey yenmiyor. Domates, üstüne peynir.
Sabah Fatoş kalktı altıda. Çayı yapmış.
Maşallah.
Tabii ben kalkmadım. Ben dedim kusura bakma. Zaten odamın kapısını kapattı mutfağa geçerken. Kalktığını anladım. Fatoş dedim sen çayın dedi hazır, kahvaltın da masada.
Aa.
Dedim sen git.
Baba.
Ben uyuyacağım bir iki saat hiç. Gece biraz geç yattık.
Hmm.
Arıyor, gittin mi diyor, niye gittin diyor, kalsaydın. Hadi diyor geri gel diyor.
<laughs> Bir şey yazmıştı.
Vallahi ciddi söylüyor.
Fatoş Hanım, Sevim Hanım'da kalın yazmıştı.
Hiç yakın olmasın. Olsa kalır zaten. Sıkıntı yok onda.
Buradan daha uzak onun iş yeri.
Oo, buradan iki saat sabah.
Evden daha kısa.
Hı hı.
Evden bir yere gidiyor, oradan servisle gidiyor.
Anne gördüm karşım kaldı.
İnşallah bütün işi bırakır da bize kalsın.
Sen çekiyor.
Kalsın canım olacak.
Benim çok arkadaşlarım vardır kalan bende. Bir ay, iki ay.
Kafa dengi olduktan sonra herhalde
Şeyde, şey onun da işi yoktu arkadaşımın. Söylemeyeyim kim olduğunu. Çünkü evlendi, çok güzel bir evlilik yaptı. O da işe giderdi benden. Gelirdi akşam. Diyordu sen eve gidesim gelmiyor. Hatta bir ara evini boşalttı hiç. Tamam.
ekmek almayı düşünüyoruz şu anda. Ekmek yiyoruz. Biliyor musun? Yusuf Eren.
Anladıktan sonra gelecek.
Seni de mi dedim?
Bayağı acıkmıştım. Sabah ne yedim diye sorarsanız gülmeyin. İki üç tane kaşar peynirden baktım ağzıma ekmeksiz.
<laughs> Gülelim şimdiden gülelim. <laughs> Allah seni.
Sigaranın altına hazırlık olsun diye o kadar. Yok olmuyor ki işte.
Bana ver bir tane parça.
Ya bu tarafta ye ama. Al. Al onu ye hepsini.
Hatta Fatoş dedi o ekmeği ben yemiyorum al dedi götür.
Nam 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 nam.
Şu ekmeği aldık akşam. Ben istiyorum diye.
Nam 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 nam.
Yufka ekmeği var ya.
Ha.
Ben de buzdolabına koydum onu.
O çok güzel oluyor.
Yemezse ben de gidince.
Sen Sare'nin ekmeğini aldın.
Aa özür dilerim, özür dilerim.
Anneciğim ağlamadan söylememiz babayla benim ekmeğimi niye alıyorsun diye.
Yani. Tamam.
Onu biz böldük de.
Bilemedim ki bir anda. Nereden bileyim? Bunun üstüne Sare'nin ismi yazıyorum bakayım bir. He, yazmıyor tamam. Bunda Sevim yazıyor. Sevim yiyebilir yazıyor.
Anne anne şuraya bak. <laughs> Bak bak.
Bunda
Onda Sare yazıyormuş. Gözüm görmemiş, görememiş.
Yusuf.
Girme dalga geçtiğimi biliyorsun değil mi?
onda sen yazıyormuş.
He. Görmemiş mi?
Burada ben yazıyormuşum. <laughs> Burada kim yazıyor yok.
Yusuf Ferhat. <laughs> Bak bak bak.
Yufka ekmeği aldık ama paket. Onlar da güzel olmuyor.
Bizim aldığımız fırın, fırından daha güzel.
Fabrika usulü.
Anne.
Sare yazıyor üstünde. Sare. Bulaşık makinesinin üstünde üzüm var. Getirir misin?
Oo,
Yani kuru ekmek yeme.
Karnı tok onun. O sever.
Üzüm ye.
Bulaşık makinesinin üstünde Yusuf Eren'in üzümü var. Getirir misin?
Getireceğim birazdan.
Hadi şimdi getir.
Birazdan getiririm.
Birazdan. Bir daha söyle bakayım. Nasıl söylüyorsun?
Birazdan getiririm.
Öyle değil. Birazdan getiririm değil. Birazdan getiririm anneciğim.
Birazdan getiririm anneciğim.
Dalga geçer gibi değil. Ben anlıyorum. Benim kızım kibar. Allah korusun kapar, yutar.
Yeter.
Tehlike olur. Değil mi?
<laughs> Verin ver bana diyor.
<laughs> Elini diyor koparacağım.
Ne? Üzümü getirir misin kızım? Hadi anne.
Hani bir dizi vardı ya, bizim evin halleri işte böyle. Bizim de evin halleri. Güzel de oluyor. Hem neşeli oluyor çocuk çoluk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere canlar.
Goodbye.
Çocuk bacağından.
Desteklerinizi esirgemeyin.
Şımarma.
Goodbye.
Gitme diye tutuyor annesini. İyi de yapıyor.
Goodbye.
<laughs>
Gidemeyiz.
Görüşmek üzere.
Goodbye.